Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuvalet kağıdıyla sektirme çalışacağız arkadaşlar.
Tuvalet kağıdıyla sektirme yapacağız.
Bu sefer ben yapamayacağımı düşünüyorum. Çünkü çok zor sektireceğim. Futbol erkeklere göre olduğu için ben
Zaten sen yapamayacaksın ki.
sen yapamıyorum var ya.
I never stop to see you cry.
Allah. Hadi dene.
I never listen to your tears and praise.
Taş kağıt makas mı yapalım? Yoksa
Oh no, I never stop to see you try.
Hangisini isterseniz.
I never listen to the words you say.
Hadi bakalım, önce kim başlayacak bir deneyelim.
Taş, kağıt makas.
Oh no, I never look in your eyes of sorrow.
1, Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
I never listen to your cries of pain.
Taş, kağıt, makas.
You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain.
Ya ama şöyle.
Oh no, I never told you that I love you.
Çek bakalım.
When all you did, you took from me.
Tamam, hadi bakalım.
Ben başlıyorum.
Ecrin.
But honey, if you ever leave
Başlıyorsun.
Yapamam ki ben.
me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no.
Arkadaşlar ben ablam bir sektirsin devam edelim. Arkadaşlar iki sektirdim. Ama arkadaşlar çok zor.
Oh no.
Arkadaşlar iki sayalım.
I never leave you empty-handed.
Arkadaşlar bir oldu.
I never ever let you go.
Ben de üç, ablam da üç. Sıra bende arkadaşlar.
Oh no, I never care about the rain.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi biz burada ne yapacağız? Önce bunu bir anlatalım.
So forgive me if I can say, I never ever let you cry.
Tamam mı? Şimdi toplam burada bir hedef olmalı. Kaça ulaşmamız lazım?
I never ever let you cry.
10. 10'a ilk ulaşan birinci olur.
I never stop to let you try.
Tamam mı? Bunu kaç sette yapmamız lazım?
I never stop to let you try.
En fazla 5 sektir, yok, 3 sektirmede 10'a ulaşalım.
I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say.
Tamam mı? Okey mi? 3 sektirmede 3 başlıkta 10'a ulaşmamız lazım.
I give you all my heart and pray.
Çünkü bunu antrenman sayıyoruz. Tamam mı çocuklar? Aslı şimdi başlıyor. Önce Ecrin başlıyor. Tamam mı? Düzgün, bence düzgün de başlayalım.
I never stop my
Tamam mı? Evet, düzgünce sektirelim başla.
I never stop you, my day.
Peki.
Oh no, I never stop to let you care.
Biz bu şeyde, süreçte
You
birinci olamayan, yani yenilen ceza ne oluyor?
soul, oh, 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 oh.
Acı biber.
Hatta en acısından.
En acısından.
Gülen teyzemin verdiği biberden yiyelim. O acı.
Hadi.
Tamam, hadi bakalım. Haydi
Arkadaşlar ben ablamı biraz bırakayım. Basabilirsin.
şimdi Ecrin'in sürecine başlıyor olacağız. <laughs>
Sen çekil. Ya.
Evet, Ecrin şimdi başlıyorsun.
Bir.
Hayır, öyle değil. Böyle.
Ama ben böyle yapacağım. Şöyle şöyle.
Tamam, hadi bak. 2.
2.
Şu anda 2. Sıraç bekliyorsun. Sıraç acele yok. Bekliyorsun. Ecrin kenara geç. Evet, şimdi Sıraç'ta. Sıraç. 2, 1,
Bir.
1.
1.
Kaç kaç?
Toplam ne oldu?
4 olduk.
2'ye 1 oldu.
5. 5. 2 1. İşte.
Evet.
1. 3 oldun.
Sektiremiyorum.
Sıraç'cığım acele etmiyoruz ya.
2. 2.
Acele etmeyeceğiz ya.
Tamam.
Evet.
2. Bu sefer de 2.
2.
2, 3,
Ama arkadaşlar deniziniz çok zor.
Evet.
Ayağımızdan kaçıyor.
4 puan.
Evet. Ecrin 4. Sıraç 5.
Ben de 5. Ben de 5'im.
Allah inşallah yaparım, çok korkuyorum.
Hadi. 1. 5.
Ecrin 5 oldu.
2. 3.
Sıraç 2 oldu. 7 oldu.
2. 7.
Arkadaşlar yapamıyorum. 2 yapalım hadi bakalım.
Bekliyorsun bir saniye. Şimdi normalde haklarınız bitti.
Ya.
Haklarınız bitti normalde. Değil mi? Şimdi ne yapacağız?
Evet.
Ek
Mek.
hak istiyorsunuz değil mi? Kaç tane yapalım? 2 mi 3 mü yapalım yine?
Ben 2 isterim.
Haydi bakalım 2 istiyoruz. Sıraç bakalım 7. 2 de Sıraç ulaşabilecek mi ona?
Evet.
Ben de mi sayayım?
Ya of, değmedi.
1.
Değmedi ayağıma.
<laughs> Sıraç bekle, tekrar başla.
1.
Sıraç'ta ilginç bir acelecilik.
Ben bunun kokusuyla 3 alırım.
Evet.
5, 1 daha 6 puan.
Sıraç 8 oldun.
8.
6 puan diyorum.
2 tane sektirirsen.
Evet. 2.
2.
Aferin sana kızım.
2.
1, 2, 2.
Ben kazandım.
8, 8, 8.
10 oldu. 10 oldu.
Sıraç 10 oldu Ecrin.
Ya ama ben yapamıyorum.
Yani Sıraç hareketini yap.
Sü. Oley! Kazandım.
Hadi abla. 2 nasıl sektireceğim?
Oy.
Hadi arkadaşlar, onun için bir daha 2 hak daha veriyorum ona.
Oo. Hadi sana 2 hak daha verdi Ecrin. Sen kaç olmuştun en son? 7 mi olmuştun? 6 mı olmuştun?
7 idim. 9 oldum.
7'sin.
Hayır canım, 9 olmadı.
Ama 2 tane sektirmiştim bir kere.
Abla o.
Hayır.
Abla 7'si.
8 oldum. 8, 8.
8. Hadi bakalım. 1.
2.
Olmaz.
2.
Ellerinde yok.
Hayır baba, şöyle yaptı. Dizine değdi, sonra böyle böyle yaptı.
Olmaz. Evet.
Bir kere daha deniyoruz.
Son hakkın Ecrin.
Of, 2 yapayım hadi. 1.
1. Arkadaşlar 9 oldu.
Günün şampiyonu
Ben.
Ramazan Sıraç Özdaş.
Oley.
Yap hareketini, nasıldı şu?
Ne?
Şöyle yapıyordunuz ya.
Abi.
<laughs> Aferin, haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmelerini istiyorsanız abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Bir de ben deneyeyim şimdi, hadi bakalım.
Evet, babam
Arkadaşlar şimdi
Bu
deneyecek.
babam deniyor.
arada acı biberi de göreceğiz değil mi?
<laughs> Evet.
Ecrin acı biberi yerken çekeceğiz yani.
Ama babam kaybederse babamla biz yiyeceğiz.
Evet.
Tamam, haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, babam sektiriyor.
3.
3.
Bir daha.
Evet, babam 3 tane sektirdi arkadaşlar.
Baba ben de 3 sektirdim.
3. Babam yine 3 tane sektirdi.
Baba sana 4 oldu.
Aynen, aslında 4 tane oldu arkadaşlar.
Baba sana bakarak yapınca yapıyorum.
Dur bakayım bir saniye. Şimdi bir de şuradan var. 1
7. <laughs> 3 oldu arkadaşlar.
3. 3'ten fazla oldu.
10 oldu babamın. 10.
Tamam, haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablam acı biber yiyecek. Çünkü tuvalet kağıdıyla sektirme yarışını yaptık. Ben yendiğim için ablam yenildi. Sonra da o da acı biber yiyecek. Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz.
Evet Ecrin, ne hissediyorsun?
Çok kötü hissediyorum arkadaşlar. 3 tane var burada. Yani çok acı olacağını düşünüyorum. Suyum da burada hazır. Şimdi suyumu şöyle koyacağım. Yani babam 2 tane yedi de ama.
Arkadaşlar <coughs> çok acı. Ben bile dayanamıyorum. Çünkü bir video çekmiştik. O zaman da ablam bir tane daha yemişti. Çok acıydı.
O zaman da arkadaşımla birlikte oyun oynuyorduk arkadaşlar. Ceza çıkmıştı o zaman da bana. Arkadaşlar çok acı.
Evet.
Hadi üçüncüyü de yiyebilecek mi? Yiyecek mi?
Arkadaşlar tuvalet kağıdıyla sektirme videolarını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Devamını... Arkadaşlar bu üçüncü.
2 tane dedi ya babam. Maşallah ye öyle öyle.
Koronadan seni koruyor işte Ecrin.
<laughs>
Acı boğazından al.